Selamlar YouTube, görmüş olduğunuz traktör Steyr 8043'ü tanıtımını yapacağım. Önce bir önden başlayayım bir ilk tanıtım yapmaya. Bu öndeki tekerleğin gres için kısmı, gres koyulan kısmı. Yani bu hidrolik direksiyon, bu zaten belli oluyor. Önde bir 4 adetten bir ağırlık bulunmakta. Römorkun bağlanan ve salınan ön çekisi. Bu traktör şu an 3 silindir. Egzoz susturucusu, egzozun uzatılmışı. Baya gaz verince yukarı kalkar bu. İşte kaput şuradan açılıyor. Şurada bir mandal. İşte marş motoru, hidrolik pompası. Ondan sonra debriyaj. Debriyaj yumuşak olur bunun. Bu kuyruk millisi debriyajı. Arkada bir iki bir adetten bir ağırlık bulunmakta. Bu şey işte asistan kepçe bu kısma konumlandırmış. Pullu indirip kaldıran yan kola. Bu kuyruk milini bilen bilir. Bu traktör Avusturya marka. Silah ve tüfek üreten Steyr firması bulunur. Bu ise hidrolik filtresi.
Yağ filtresi.
Gresörlük. Bu da burada da bir gresörlük daha bulunmakta. Bayağı traktör alçak yani. Hiç iyi olmamış. İşte sağ tarafına geçeyim. Bu ise enjeksiyonu. İşte gaz veren şamandırası, mazot pompası bu enjeksiyonun. Ondan sonra bu ise mazot filtresi. Pardon, mazot filtresi bu. Bu turbolu bir motor bu. Bu diferansiyel kilit pedalı. Baya basıp çekmesi basit olur. Kolay olur yani.
Burada arka çalışma lambamız. Burada. Tepe lambası buraya konumlandırılmış. Şu an gazımız da baya yumuşak, rahat. Şu an işte fren de yumuşak olur. Bundan sonra bu debriyaj, evet debriyaj tabi ilkinden yumuşak ama basınca biraz sert. Şu el gazını şu an bastırıp şöyle sıfır konumuna getirirse motor stop edecektir. İşte şu devir saati, mazot göstergesi. Bu ise sağ sol sinyal. Buradan sola sinyal. Buradan sağ sinyal. Buradan boşta selektör bu. Kendimize doğru çekince aynı, çok basit zaten. Bu selektör. Kornası ise burası. Bu korna. Bu ana vites. 1, 2, 3, 4. Buradan ise kuyruk mili ters hareket eder. Bu ise ileri geri zaten bilen bilir. Şu an bu koltuğun altında bir takviye vitesi, seri vites aralığı var. Da görünmüyor tabi. Bu ise pullu indirir. Şu an. İşte. Bu ise kontak. Şu an buradan açıldı. Şu şeyi assak çalışacaktır. Şunu. Buradan bir tur kızdırmasını yapar. Buradan ikinci tur asılınca marşa basar. İşte şuradan kontağı kapatıp şu el gazını şöyle sıfır konumuna ittirirse motor stop edecektir. Şu ise arka dikiz aynası sola konumlandırmış. İyi. Güzel. İşte. Neyse arkadaşlar. Üstündeki tanıtımdan bu kadar. Traktör bayağı alçak ya.